Kaydıraktan kaymayacaksın mı?
Hayda.
Hadi kay bakalım. Şekerinle kayma ama, tamam mı? Çünkü şekerin düşer. Hadi kay bakalım, hangisinden kayacaksın?
Buradan.
Burada. Hangisi göster. Bak bir sürü. Ondan mı kayacaksın?
Evet.
Hadi kay bakalım. Abi hala uyuyor mu anneciğim?
Evet.
Emir neredesin? Seni göremiyorum. Bakalım Emir geliyor mu? Emir? Emir geliyor. Yuhu. <laughs>
Ne dakika.
Çok mu sıcak? O zaman gel denize gidelim. Ayaklarımızı biraz denize sokalım. Ne dersin? Al bakalım şekerini.
Evet.
Bakalım su sıcak mı?
Soğuk mu sıcak mı?
Hiç bilmiyorum anneciğim. Daha ilk defa geldik ya, denize girmedik. Bilmiyorum.
Anne ben de gideceğiz denize.
Ne anneciğim?
Ben de gideceğiz denize. Ben de gideceğiz denize gideceğiz.
Ha, mayoları giyip denize gidelim.
Niye de var orada?
Anneciğim denize gelenler var aslında. Ama daha erken, daha abi falan uyanmadı. Gel biz sadece ayaklarımızı sokalım. Bak o tarafa gidelim, o tarafta var. Tamam mı? O tarafa gidelim. Hadi yürü bakalım. Emir baksana, minik kozalak. Çok tatlıymış. Bunu da abiye götürelim mi hediye?
Evet.
Tamam hadi gidelim. Bak denize geldik.
Bak oradan atlayamam.
Nereden?
Atlayamam buradan.
Denize giren var, atlayan yok ki. Biz de
Anne bak oradan gidiliyor.
Evet. Hadi gel biz de ayaklarımızı sokalım. Sokalım mı?
Anne çok korkuyorum.
Neden?
Anne ayaklarım.
Korkma anneciğim, bir şey yok ki.
Buradayım. Anne bak.
Bak şimdi ayaklarımızı sokacağız bakalım. Gel. Heh. Oo, Emir. Nasıl? Güzel mi?
Evet.
Ha?
Evet.
Sevdin mi? İstersen taş atabilirsin. Ver bana şekerini. Heh. Gel buraya, oradan at. Al bir tane taş. Heh. Gel buraya.
Ama abiye doğru gelir. Yavaş at. Aferin. At bakalım. Uf. Emir cup etti, gördün mü? En uzağa at bakalım. Dikkat et, düşersin sonra.